Herkese Karadağ'dan merhaba arkadaşlar. Bugün Avrupa'ya Türkiye'den vizesiz gelebileceğiniz bir ülke olan Karadağ, yani namı diğer Montenegro'dayım. Montenegro biraz böyle havalı bir isim. Aslında Karadağ'ın anlamı Montenegro. Bugün Budva'dayız. Bakalım şöyle bir etrafı gezelim ve sizlere bilgi verelim. Eskişehir'in içine bir sürü yerden giriliyor. Bu bir tane kapılardan bir tanesi. <laughs> Yalnız bir tane kapı. Kapılardan birisi birazcık Bodrum ve Alaçatı'yı andırıyor içerisi. Taş evler olması açısından Alaçatı çok benziyor. Budva, Montenegro'nun deniz turizmi açısından oldukça elverişli bir bölgesi. Eğer Türkiye'den buraya deniz turizmi için gelmeyi planlıyorsanız mutlaka yolunuzu Budva'ya düşürün derim. Karadağ, Türkiye'den vize istemediği için burada bol miktarda Türk vatandaşı görebilirsiniz. Özellikle yazları yurt dışında tatil yapmak isteyen vatandaşlarımız için gelinebilecek en güzel rotasyon.
Montenegro'da deniz kenarında yeni yapılan binalara rastlamanız mümkün ve bu binaların birçoğunun müteahhiti de Türk vatandaşı. Hatta Türkiye'den birçok insanın da Montenegro'dan ev aldığını duyduk. Ortalama 100 bin Euro'dan ev satışları yapılmakta. Montenegro sadece Türkiye'den turist ağırlamıyor. Aynı zamanda Akdeniz bölgesindeki diğer ülkelerden de gemilerle buraya turist akını var. Şu an Kotor'a geldik. Old Town'a giriş yaptık. Bir harita edindik turist information'dan. Haritaya göre şimdi 1300 basamağa tırmanıp yukarı çıkacağız ve yukarıda bizi çok güzel bir manzara bekliyor. Şu an neredeyiz? Birdeyiz. Old Town'dan nereye çıkacağız?
Şu an şuradayız.
Ta yukarı. Oo, bayağı yolumuz var. Kotor Old Town'da Türkiye'den birçok Türk işletmecisine denk gelebilirsiniz. Otel, restoran ve küçük kafeler işleten Türk vatandaşları ile karşılaştık. Montenegro bu konuda Türklere özellikle kolaylık sağlıyormuş ve Türkiye'den birçok iş insanı burada iş yapma fırsatına erişmiş. Şu an Kotor Old Town'dan girdik. Merdivenleri tırmanıyoruz. 1300 tane merdiven var. Bakalım çık çık. Bitmiyor.
Yaklaşık 1300 basamağın daha yarısındayız ve sizlere muhteşem bir Kotor manzarası bırakıyorum. Daha zirveye varamadık. Sonuç bu, buraya gelirken mutlaka bir yedek tişört getirmeniz gerekiyor. Sonunda 1300 basamaklı kaleye çıktık arkadaşlar ama kaleye çıkana kadar gerçekten mahvolduk. Eğer siz buraya gelecekseniz mutlaka yanınıza yedek bir tişört getirin. Aynı zamanda da şişe şişe su getirmeniz gerekiyor. Öyle bir şişe suyla falan olacak iş değil. Tam bir saatte çıktık. Bakalım kaç saatte ineceğiz. Çıkmaya değer mi? Bence değer. Buraya gelmişken mutlaka görülmesi gereken yerlerden birisi Kotor ve bu kale. Merdivenlerden çıkışımız zor oldu ama inişimiz <laughs> muhteşem olacak. Evet, burayla ilgili izlenimlerimi aktaracağım sizlere. Kesinlikle aşırı bakımsız, turistik bir yer sonuçta ve dünyanın dört bir yanından turist çeken bir bölge. Hatta kruzlar var burada. Yani uğrak yerlerinden bir tanesi. Ama kale neredeyse dökülüyor. Hatta üstümüze taş dökülecek neredeyse ve basamaklar hiç güvenli görünmüyor. En azından dokuyu bozmadan restore işlemleri yapılmalı bence. Sonuçta girişte 8 euro para alıyorlar kişi başı ve hatta bazen paranızın üstünü bile vermeyebiliyorlar yani. Hani o kadar bir gelir akıyor ama iş restoreye gelince çok yeterli bulmadım, sınıfta kaldı. Ama manzaraya değer. Yani çıkıp da bir Kotor manzarası izlemelisiniz arkadaşlar.
Evet, Montenegro turumuzu yavaştan tamamlıyoruz. Şimdi Kotor'dan feribota bindik. Burada çok kısa bir mesafe var. Karşıya geçiyorsunuz Körfez'den ve yolumuza artık Dubrovnik'e doğru devam edeceğiz. Kotor mu, Budva mı? Kişiye göre değişir. Ama Kotor'un daha mistik ve otantik bir havası var. Zaten görüntülerde aktaracağım sizlere. Şimdi biz feribotla karşıya geçiyoruz ve sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.